Evet arkadaşlar, şimdi Huzurlu Yaylası Yaşatma Derneği Başkanı Haydar Dal'la görüşeceğiz. Haydar Bey, ne dersiniz?
Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz. Huzurlu Yaylası malumunuz Gaziantep'in İslahiye ilçesine bağlı ve Amanos Dağı silsilesi üzerinde bulunan yaklaşık bin yedi yüz rakımlı, bin beş yüz bin yedi yüz rakımlı arasındaki bir yükseklikte doğa harikası bir alan. Burada özellikle hafta sonları günübirlikçi, piknikçi arkadaşlarımız bölgeye e, akın etmekte ve bu bölgede maalesef e, sağlıklı bir altyapı ya da bir çöp toplama yöntemimiz olmadığı için vatandaş çöpleri doğaya bırakmak durumunda kalıyor. Bizlerden e, dernek olarak bu çöp sorununu çözmek için böyle bir kampanya başlattık ve bölgede e, atık, evsel atıkların tamamını toplamak suretiyle yayladan tahliye etmeyi planlıyoruz abi. E, katılımcı bütün arkadaşlara e, teşekkür ederim. Herkesin eline ayağına sağlık.
E, Fahrettin Şimşek. Bizim yaylamıza gelen e, piknikçiler çöplerini ortalıkta bırakıp e, yaylamızı kirletiyorlar. Biz de bugün gönüllü olarak çöpleri toplayıp e, çöpleri toplamaya karar verdik.
Ben Huzurlu Yaylası İmam Hatibi İsmail Tören. E, yaylamızda olan birkaç sıkıntıdan dolayı kameracı arkadaşlar buraya geldiler. Yaylamızda şöyle bir sıkıntı var. E, derelerde piknik alanları oluyor. Orada çöpler falan atıyorlar.
Merhaba arkadaşlar, benim ismim Talha İbrahim Dal. Gaziantep İslahiye ilçesinin Huzurlu Yaylası'nda yaşıyoruz. Bugün e, e, Huzurlu Yaylası'nda pik, gelen piknikçilerin çöplerini toplama amacıyla toplandığımız arkadaşlarla piknikçilerin çöplerini topladık. Lütfen e, arkadaşlarımız çöplerini çöp poşetine koyup e, çöplerimizi atsınlar. Teşekkür ederiz.
Benim adım Yusuf Şimşek.
Merhaba, ben Berat Berkecan. Ben Gaziantep İslahiye Huzurlu Yaylası'nda yaşıyorum. Buraya piknikçiler gelip çöplerini etrafa atıyorlar. Ve buradaki çöpleri biz temizliyoruz. Lütfen çöplerinizi doğaya atmayın.
Genç gel bakalım. Gel gel gel. Gel gel. Adın ne senin?
Fatih.
Soyadın ne?
Polat.
Fatih Polat. Kaç yaşındasın?
Dokuza gireceğim.
dokuza gireceksin. Yani sekiz yaşındasın. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar Huzurlu Yaylası'nda sekiz yaşında Fatih gönüllü olarak çöp topluyor grubun dışında. Aferin Fatih.
Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
İyiyiz abi.
Şimdi ne güzel burada piknik yapıyorsunuz değil mi? Güzel, serin bir ortamda.
Evet.
Ama e, giderken lütfen yanınızdaki, yani yediğiniz, içtiğiniz atıklarını, çöplerinizi bu poşetlere koyun. Yayla merkezinde olsun, olsun bir, e, bir kampanyamız var o açıdan.
Poşetimiz var ama yine de olsun.
Çok teşekkür ederim, sağ olun. Bir tane de sana vereyim, tamam. Tamam, çöplerimizi doğaya atmayalım. Çünkü yarın tekrar geleceksiniz.
Evet.
Burada tekrar piknik yapacaksınız. Bir laf vardır, nasıl bulmak istiyorsanız öyle bırakın, değil mi? Çok güzel bir şey, hadi. Nasılsınız, iyisiniz? Yaylamıza hoş geldiniz öncelikle. Pikniğinizi yapıyorsunuz güzel güzel, değil mi? Ama e, doğamızı korumak zorundayız, değil mi? Yani yarın tekrar geleceksiniz. Nasıl bulmak istiyorsanız öyle bırakmamız gerekiyor. Dolayısıyla da e, bizler de size biraz çöp e, torbası vermek istiyoruz. Olsun, yine de biz verelim. Bunların içine en yakın çöp bidonuna atmanızı önemli rica ediyoruz sizlerden abi. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Şu üstten bak, işte şu şekilde çocuklar şu şekilde bağlayın. Bak şu şekilde bağlayın. Merhabalar, e, ismim Haydar Dal, Gaziantep İslahiye İlçesi Huzurlu Yaylası Dernek Başkanı. E, yaylamızın e, güzelleştirmek adına de, piknikçilerin piknik yaptığı alanlarda çöp birikimleri oluyor. Bugün onunla ilgili bir kampanya yaptık ve çöplerimizi toplamak suretiyle bölgede tahliye ettiriyoruz. Burada e, insanlarımız yoğun bir şekilde piknik yapmak üzere geliyorlar. Yanlarına birer çöp poşeti bulundurarak çöplerini çöp poşetlerine koymak suretiyle en yakın çöp bidonuna atmalarını rica ediyoruz vatandaşlarımızdan. Çevremizi korumalıyız. Gelecek nesillere bunu tam sağlıklı bir şekilde bırakmak için bunu yapmak zorundayız. Dolayısıyla da bu doğamıza sahip çıkmalıyız. Hep beraber sahip çıkacağız inşallah.